Hepinize selam arkadaşlar. Ben Tuğba, bugün sizlerle birlikte ne? Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz diyecektim de köyün yanında doğmuşum. Bu ne şu an? Neyse. Amacımız oyunu bitirmek. Tabii kısa video olarak atmayacağım. Yani ben bunun devamını da çekeceğim ama ben şu köyü bir yağmalayayım. Bir tane yatak bana yeter. Of, çok şanslıyım. Arkadaşlar bu arada vallahi hile yaratıcılıkla açmadım. Vallahi diyorum size bakın. Diğer bölümde de göreceksiniz. Hileyle açmadım ama gerçekten yani yaratıcıyla bulmadım da. Burada demirci evi nerede? Evi nerede? Abi olmazsa kötü köyde doğmuşuz ya. Burada demirci. Aa, sandık. Neyse. Başlangıç olarak güzel. Şuraya gelelim. Neyse, daha güzel setler de yaparız zaten. Aa, şuradaki evi de alalım. Yağmalayalım yani. Ay, kapısı buradaymış. Diyeceğim bu ev iki katlı değilmiş. <laughs> Ay. Bu evde de sandık var. Ne çıkıyor hadi. Uy. Bunlar da yedek olsun. Pantolon ne? Ben neredeyse. Of, basmıyor. Ben de neredeyse. Video devam ediyormuş, tamam. Ben de neredeyse bütün set, tüm set oldum yani. O da deri işte. Oyunum biraz donuyor ya. Bu arada arkadaşlar yakında bilgisayardan video atacağım. Şunu şu bunu almışım. Yakında bilgisayardan video da atacağım. Siz hiç merak etmeyin. Dur bir dakika. Burada ne var? Halı varmış. Neyse. Dur bir dakika. Bunun içinde ne var? Hiçbir şey. Ev yapacağımız için dekoritesi olur biraz. Acıkmadan ben bir silodayı orada. Şu pancarları toplayayım diyeceğim de pancarlar. Yağmalayamayalım. Neyse, konuşmayı unuttuk arkadaşlar. Keşke ben bunu buraya koyayım. Abi şu bilgisayardan oynayınca Minecraft'ta çok rahatlayacağım ya. O kadar rahatlayacağım ki. Çünkü atma işi çok zor. Aa, bu evin, oha, bu evin kaç kapısı var?
Ay. Nerede be? Demirci yokmuş. Bu arada şanslıyız. Demircimiz yok ama demircimiz var. Siz anlamadınız ama işte golemimiz var. Neyse ben yavaştan gelişmeye başlayayım. Abi ben bu odundan ev yapmayacağım. Siz merak etmeyin. Sadece kırayım. Şu üstümde her şey doldu ya. Şundan 3 tane alayım. Ondan sonra ben yok ederim golemi. Ondan sonra köy bana emanet golemcik. Sen hiç merak etme. Köyün o kadar iyi bakacağım ki. Onları deney malzemesi bile yapacağım. Arkadaşlar tabii normalde şeyden de ev <laughs> yapabilirdim, o imkansız yapı bilmem nesi. Yapı uygulamasına, ama hile yapmadan yapacağım gerçekten. Doğru. Ay. Yanlış şey yapıyorum. Stick. Balta. Kazma bilerek yapmadım çünkü daha. Slodayı neredesin? Köylüye vurayım da. Tamam. Allah Allah Allah. Lan beynini mi kullan? Blok olacak kan sandım. Ya öyle ya. Şimdi zıplayarak da ben düşebilirim diye. Hadi hadi hadi. Köy bana emanet demir bana. Sen hiç merak etme. Hop. Acaba 2 tane düştü kesinlikle. Kaç tane? 3. Güzel. 2 tane dedim, yaklaşmışım. Neyse. Ben bu köye sonradan da geleceğim. Şu patatesleri de toplayalım da. Acıktım değil. Aa, karpuz. Alayım. Arkadaşlar bence bu kısma bir ev yapabiliriz. Yapabiliriz. Şöyle. Ay, hep de yavru tavuk var. Hiç öldü. Kıyamıyorum öldürmeye ya. Bir dakika. Ha, çalışmamış. Neyse ya, oyunun başından zırh almamız da çok iyi oldu ama o da deri işte. O biraz olsun. Bir dakika, ben bir kazma yapıp bir madene taş toplayacağım. Bir dakika ya. Arkadaş, dur ben kalkan yapıp şimdi kılıç yapacağım. Evet, kalkan yapmam iyi oldu. Niye derseniz çünkü kendimi koruyabileceğim artık daha iyi. Ve baltam kırıldı. Kırılmadı. <laughs> Dur. Çalışma masasına buraya koyacağım. Bir dakika lan. Ben şey yapmadım. Doğru, ekmek yapmadık. Hemen ekmeklerimizi üretelim.
Neyse. Ay şey kırıldı. Neyse. Bir kazma yapalım hemen şuraya. Of ya boş. Ya bu ne ya? Al şunu çöp. Çok zor oynamak. Abi yine bir tane daha kıracağım, yeter ya. Aa burada varmış. Boşuna sinirlenmiş. Evet arkadaşlar ben biraz böyle stres olabiliyorum da. <laughs> Ah. Neyse. Arkadaşlar şöyle hemen inelim. Şöyle şu tarafa doğru ineceğim. Hadi, hadi taş bulaştık. Tam bir diyecektim lan ben. <laughs> Arkadaş o iş kimsenin taş bulamadığı yerden taş buluyor. Tam bir madenci oldum lan. Aslında yere atma da yapabiliriz ama çok saçma olur ben. Abi şu dioritler çok kötü ya. Hiç sevmiyorum. Ay kırıyordum neredeyse. Buradan yapayım. Gittikçe neyse karanlıklaşmaya başladı. Neyse. Arkadaşlar evim için çok odun harcayacağız. Çok. Şunu da kırayım ziyan olmasın. Bunu da kırayım ziyan olmasın. 21 tane taşımız var aslında. Güzel. Çok güzel bir yer. Abi bu ne arıyor burada? Sanki bunda bir şey yapacağım. Koy şunu. Ben acil bir balta yapmam gerek. Abi ben niye odundan yapıyorum? Taşım var. Kazmayı da taştan yapak. Bir dakika, basamak değil, basamak değil. Böyle bir şey yapsam. Bir tane de koysak yeter aslında. Abi bu ne? Yeter. Hı, tamam. Al, yani okey. Konuşmayı unutuyorum. Bu ne? Tamam şunu kırayım. Ben arkadaşlar gerçekten bir odun toplayayım sizle olacağım. Yoksa videonun bu kadar uzun olmasını isteyemem. Arkadaşlar şimdi bunu da kıracağım. Çünkü bayağı odun topladım ama maalesef ona da o ayrı kaldı bizle. Git lan. Aa, bana gelme. Yanlışlıkla onu birlikte kıralım diyecektim ama bir sürü odun topladım. 53 tane ve 16 tane. Yani niye öyle dediğimi sonra söyler. Bir tane, birkaç tane bundan, birkaç tane bundan topladım. Şimdi benim şey yapmam gerek. Şu toprakları toplayayım şimdi, toprak gerek.
Toprak deyince arkadaşım toprak geldi ya. Ama hesabı ban yediği için artık onunla video gelmeyebilir. Ama yeni hesap açarsa o da başka yani. Burada kazdığımız maden var. Saman balyalarını bilerek çevirmedim. Çünkü onunla ev bahçesi yapıp çekeceğim. Konuşmayı unutuyorum. Ne oluyor bana ya? Tabii buraya yapmayacağım. Sadece toprak topluyorum. Acaba evime hiç uğraşmayıp topraktan mı yapsam? <laughs> Ha, mesela bak şuraya düzelseydim. Ama hep yetmez. Baksanıza bittimler. Bitti bile. Sığınabileceğim bir evim olsun. Ondan sonrası gerisi benden. Dur bunu kırmayayım. Arkadaşlar ben yine de <laughs> durdurup toprak toplayacağım. Yoksa bu çok uzun. Videoyu 50 dakika yapar. Evet arkadaşlar yine bayağı topladım. Gördüğünüz artık hile yapmadığımı anlamışsınızdır. Ama yine bayağı topladım da. Toprak 43 tane falan. Oha lan. Bu kadar toprağa aslında gerek yoktu. Ben niye bu kadar fazla topladım? Ah. Çünkü oranın bomboş olduğunu gördüm. İnanmıyorsunuz bana. Hatta bakabilirsiniz bile. Geriye alıp bundan sonraki haline de görebilirsiniz. Ondan sonra bende de hep hile yapıyorsunuz falan diyorsunuz. Ama yapmıyorum ben hile. Artık diyeyim ben size. Ha işte dümdüz oldu. Şurayı da hemen biraz şey yapalım. Evimiz buraya gelebilir. Gelir ki abi. Ev arkadaşlar Minecraft bayağıdır oynuyorum. Yani ben kendi ev dekorasyonumu yapacağım. Ya ben size diyeyim. İsterseniz dalga geçerseniz de geçin. Şunu şuraya atayım. Şunu da al. Şimdi şunları al. Dönüştürmeyeceğim. Çünkü evim şöyle uçmayı denedim. <laughs> Şey oluyor ya. Kaç zamandır hayatta kalmadı oynamıyorum. Ondan dolayı. Hop, şunları kır kır. Allah'tan bunlar saniyeler alıyor. Kırma saniyeler hatta. Kırdım.
Ana evimi nasıl yapacağımı biliyorum. Ya. Ya. Bir dakika. Oha, yok yok, o kadar fazla uzatamam. Buraya koysam ya. Arkamda blok var. Size buraya kadar gelebilir demiştim. Şu iki blok kalsam güzel olur. Hop. Orayı kırdık maalesef. Ben yine bir evimi yaptıktan sonra sizle olayım. Tabii birazcık. Arkadaşlar son iskeletini oluşturdum evinde. Böyle yapacağım şimdi. Bunları daha dönüştürmeyeyim. Dur, alt kısmını taştan yapayım. Alt kısmı güvenli olsun. Allah. Aklıma güzel bir ev fikri geliyor arkadaşlar. Bence şey yapayım. Ben burayı taşla doldurayım. Dur dur bir dakika. Şöyle bir kapı açayım. Bir de şunları bir koyayım. Ben aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şimdi şu tahtalar lan inek. Bunu kopart. Eşit olsun diye. Şöyle yapıp. Daha kılıcımızı da hiç kullanmadık. Bence bu kısmı erzak alanı yapayım. Üst katı üst kat yaparım. Şuradan bir çıkış diye öyle olur, tamam. Bence iyi olur. Ama işte alt kısmında <laughs> o kısım biraz uzun sürecek. Hemen şu kısmı dolduralım. Yatağımızı almışım. Hop. Abi gece oldu. Güneş battı hadi. Açalım, o kadar nasıl bir şey. Neyse bu bize dursun. Neyse arkadaşlar, şimdilik videomuzun sonuna gelelim. Çünkü daha uzun olmasını istemiyorum. Yarın aynı saatlerde yine video çekmeyi deneyeceğim. Sizin için görüşürüz. Bay bay.